It's all about humanity.
One more, one more.
About humanity.
Oğlum ben ne oynuyorum ha? Ben ne oynuyorum lan? I'm giving the smokes.
Reloading. Get him.
Smoke's down.
Reloading.
Right side close one. Nice. One lamp. Onu vurmanız lazım. You can revive my team. Not, not, not yet, not yet. Çok iyi plantimiz var.
I'm picking.
Umut, El sende koçum.
Hı.
Bence alma onu, yarım adam. Yarım adam. H P'si yarım.
Molly atacaktım lan. Adam niye bu tarafa bakıyor lan? Beni gördü mü acaba?
Attığım molly'e bak ya. Allah seni kahretsin.
Adamı görünce korktum kanka. Ben hep görmek istesem zaten YouTube açar bakarım şu anda.
Kanka yakın nade atacağım, ona göre oyna.
Close, close.
Get out of my way. Bomb buddy out.
Launching smoke.
Satchel out. Bring them down. Satchel out. Barrier created. We'll catch them.
Çok iyi vurmadı mı?
Jett iyi oynuyor baya.
He will flash pick bro.
Pardon monsieur.
One enemy remaining.
Good job boys, nice round.
Nice,
Burada A P.
Can you heal me?
Operator, operator.
Bring them down.
We found one.
I will ult.
Outside.
I'm ulting side.
I've got your trail.
One behind.
ten seconds reveal.
Of.
Side is clear. Planting.
One
Spike planted. Launching smoke.
I'm playing up.
One enemy remaining.
C T, C T, C T.
I am thirty-five. Oğlum Smoke oynayan biri olmadığım için Evet yani ultiyi attım ve unuttum.
Sen iyice mal oldun. belli yani.
Şuraya molly atıyordum. Ultide boş kalmıştı, onu düşünüyordum. İşte ben adam o yüzden öldü ultime. Çok oldu çünkü. Ben dedi daha smoke'lar gelmedi. Niye benim son ultisi geliyor? Ne oluyor?
Get out of my way.
Osman.
Bring them down.
Nobody close.
I'll find you.
Girebiliyor musunuz Huka'yı? Alamıyor musunuz?
Mark two.
Oh, two K.
Launching smoke.
Barrier will catch them.
Don't go, Ka, don't go, cause I have shotgun, I have shotgun.
I'm in. Wait, wait, I'll kill Hookah.
I push city.
One in the smoke.
Can play, bro. I have I have
Uh, I'm planting bad, bro.
T P bekliyorum ha.
Spike planted. Smoke's down.
Sence atar mı T P lan? One behind, one behind.
Can you heal?
Çocuğu ya.
Train you. Open up the sky.
One enemy remaining.
Last Azuka, last Azuka. Maybe he will come longer.
Probably long.
Timing'i görüyorsunuz değil mi?
Oh, he's sitting here.
Nice abi.
Temiz gameplay ha.
Bring them down.
Under heaven.
I'll find you. Hold. Mark four.
One H P birim.
Four, there are four here, four here, guys, four here.
I got. We can still win, we can still win.
One more.
Just fight, fight, just fight.
Helal helal helal.
Low H P, low H P.
One enemy remaining.
For you.
Bu ne oğlum, dört tane be.
Lan,
Evinizin entry'si. Evinizin entry'si. Tabi.
Gel, yürü yürü yürü. Yürü oraya, yürü onda vur.
Wow!
Bekle, bekle,
Hayır! Ben vururum. Yok çocuk kanka. Ama ace atmıyorum ki.
Ne vardır ki?
dört mü vurdum? bir, iki, üç.
Ha.
Hayır, üç vurdum. Raze'i ben vurmadım.
Nerede oğlum bu eşek?
This is just twenty. Nice.
Bring them down. Bring them down. They're blind here.
One close.
Where are you?
Atıyorum.
Atıyorum, kanka backside'a.
Right here.
Attım. At.
What is doing, bro?
I'm smoking, wait.
One elbow.
Kötü bu arada. Solda iki tane gördükten sonra cancel'lamamız lazım bunu.
Then
Backside. Dead.
One, one behind, one behind.
Bir elbow'du.
Nasıl öldü kanka ona?
one elbow, one elbow.
Çok komik öldü lan.
One enemy remaining.
Good job, boys.
Helal Umut.
Launching smoke.
Raze bomba atıyor.
Bak.
Şeyde
Exactly B.
Kanka.
Yapalım, go.
Ben molly attım kanka buraya, bunu söylemiştim lan.
Aynen kanka, söyledin ya, emin ol.
Launching smoke.
Good job.
Helal lan.
Healing you.
They're in B, they're in B.
Brim, brim, can you smoke? Can you smoke here?
I don't have smoke, I don't have smoke, I don't have smoke.
They're planting, planting, planting.
T P atayım mı?
Spike planted.
Geliyorum, bekle bekle, uçacağım.
One enemy remaining.
Backside, backside, last backside.
Oğlum ben ne oynuyorum ha? Ben ne oynuyorum lan? Gideceğim yolun sonuna kadar. Smoke off short. Orba almış mıdır bizim Sage?
One more, one more.
Almış galiba. Brim B.
We
Saldım ya.
B B B B B.
got it.
Where? Hookah or long?
Hmm. We don't know yet.
Inside.
One enemy remaining.
Nice. Helal oğlum Umut lan. Herkes sen vuruyorsun.
Bilmiyorum.
O da geliyordu. Bence pencere gelir kanka.
Jett was, uh, he was the uh,
Pencere gelir. Mağaradaydı.
Where's she at?
He's left, he's left.
Tamam. Nice.
Jett yirmi bir vurmuş oğlum tek başına. Karşıma bak.
Hepimizi vurdu çocuk lan.
Ah, he's checking. He knows. He knows. He knows. I'm ready for you.
Komutan seni izletiyorum. Şu da site'daydı.
Var var. Teleport attı geri. He's holding us one hundred percent.
Spike planted. Last player standing.
One here, one there. Çocuk teleport atmış. Smoke duymuştur canım, duymamış. Düşürebildiği kadar düşürsün ya. Oha.
Oy. Ne eğimi var lan bu çocuğun?
Eli alsın, eli alsın. Eli al, eli al.
One enemy remaining.
Oğlum bu çocuğun ne eğimi var lan?
Ne yapıyorsun? Heyecan yaptı. <laughs> Kendini attı slow'u.
Nice.
<laughs> Nice try bro.
Başlasa ya çocuk hiç yapmadı ama.
Five.
Kanka judge'ım. Aa, arkan arkan arkan.
Last player standing.
Ah lan. Yok mu peki buradan dönmesi?
Ya adamları fark ettin mi?
Yok, dönmez ya. Kim? Karşı Jett mi?
Message sent.
N T bro. I smoked off hookah.
Sayda girersem shotgun'la iş yaparım ama.
Atsana nade. Hookah'ya at nade. At.
O ne ya? <laughs> One long and Jett is in hookah.
Smoke var mı? Smoke var mı?
Yok, ölüyüm oğlum, ne smoke?
Ha öyle.
<laughs> İyi movement'ım varsa yeterli.
Amına koyayım.
Kötüymüş movement'ım.
I will push chamber, okay?
Sure.
Kal öyle bir yerde.
Nice.
Helal.
Oh, one more close. Oğlum madem bunlar geri dönüyor, bu niye geri dönmüyor? She was running back. Benim hatam ya. Çok çabuk koştum silah. Hiç gerek yoktu. Birazcık daha durabilirdim.
One enemy remaining.
Nice.
Aa.
Nice sürü, nice sürü. Good job guys.
Bekleteceğim şimdi.
Gel nade atalım ya.
Şey.
Siktir et onu kanka.
Ya da plant'e atabiliriz ya.
Atıyorum.
Bekle bekle bir görelim.
I've got your trail.
Push.
Running B.
Hookah'ya yapabiliriz ha, geliyorum.
Hookah yoktu ki lan.
Bro, she literally just jumped there, triggered.
Eliminate.
Ne yaptılar oğlum az önce? Niye böyle bir şey yaptılar? Tilt olmuşlar.
Geldik Fade. Dikkat kanka, at şimdi.
Attım.
One enemy remaining.
G G guys, thanks for the game.